Merhabalar sevgili dostlar. Kapakta muhtemelen manşetimizi okudunuz. Manşetimiz HDP kapatılacak mı? M'yi çok küçük yazdık fark ettiyseniz. Aslında bunu manşette dikkat çekmek için yapmadık. %99 ihtimalle kapatılacağını düşündüğüm için kapatılacak kısmını büyük yazıp M kısmını, soru ekini küçük yazdım. Nereden ediniyorum böyle bir izlenimi yahut bilgiyi? Birincisi, bu net bir şekilde bir kulis bilgisi diyemem. Ama bu artık net bir kulis dedikodusu. Biliyorsunuz bir haftadır Ankara İstanbul seyahatlerim vardı. Yayınlarımızı oralardan yapıyorduk. Bugün çok şükür evime bir günlüğüne de olsa kavuştum. Ve uzun süredir video çekemediğim için bu videoyu çekmeye karar verdim. Dünkü Doğu Perinçek'in açıklaması, önceki günkü milletvekilliklerinin düşürülmesi gibi gelişmelerde açıkçası artık benim HDP'nin kapatılması yönündeki şüphelerimi çok artırdığı için artık bu konuyla ilgili bir video çekip bu konuyu en azından halkın gündemine getirip, medyanın gündemine getirip iktidarı yapacağı yeni bir yanlıştan, yeni bir demokrasi ayıbından belki gelecek tepkilerle vazgeçmesini sağlayabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden de bu videoyu çekmeye karar verdim. Sevgili dostlar, HDP'nin kapatılması biliyorsunuz bir takım kanuni hukuki şartlar var. Kapatma davası için, bir partiye kapatma davası açılması için. Bu şartları da çok rahatlıkla AKP, MHP aşırı milliyetçi bloğu sağlayabiliyor. Çünkü hukuk artık tamamen güdümlü, tamamen bağımlı, bağımlı olmasının ötesinde talimatla hareket ediyor. O zaman bunu çok rahatlıkla yapabilirler. Peki HDP kapanırsa ne olur? HDP'nin kapanmasından AKP'nin ne gibi faydaları olur? Neden HDP'yi kapatmak istiyorlar? Birincisi, HDP'nin 16.000, yanlış hatırlamıyorsam 16.500 yöneticisini, yani ilçe yöneticileri dahil, ilçelerde görevli gençlere varana kadar sokakta siyaset yapan neredeyse tüm üyelerini tutukladılar ve cezaevlerine doldurdular. 2-3 yıldır bu sürüyor. Ama HDP'yi 3 yıldır barajın altında bırakamadılar. Ne kadar baskı yaparlarsa yapsınlar, ne kadar HDP örgütünü yok etmeye çalışırlarsa çalışsınlar, bir şekilde HDP barajı geçmeyi bildi. Bir şekilde halk, seçmen HDP'yi barajın üzerinde tuttu.
HDP'yi kapatmaktan başka çareleri yok mu? Var ama bu insanlar kolaycı insanlar. Nedir mesela çare? Demokrasiye dönmek. Demokrasiye dönersiniz, HDP ile de oturursunuz. Dünyanın her yerinde olduğu gibi legal siyaset yapan bir partiyle masaya oturursunuz. Muhalefetle de masaya oturursunuz. Doğru düzgün anayasa yaparsınız. Doğru düzgün yasalar yaparsınız. İyi niyetle bir demokrasi açılımı yaparsınız. Bu işi çözersiniz. Ama niyet halis olmayınca kapatmaktan başka bir çare sanki iktidar için kalmıyor. Kapatmaktan faydaları neler olabilir? Birincisi bence yapacakları ilk iş HDP'yi kapatırken belki bir iki istisna olabilir. Ama o bir iki istisna hariç HDP'nin tüm milletvekillerinin milletvekilliklerini düşürecek şekilde siyasi yasak getirilecektir. Tahminim bu olacak. Bu son iki günde olan Enis Berberoğlu, Leyla Güven ve Farisoğlu kararlarından bunu anlıyoruz. Bunu denediler. Sonra Enis Berberoğlu'nu Covid gerekçesiyle son derece doğru ve haklı bir şekilde tahliye ettiler. Ancak bu doğruluk ve haklılıkta bile temiz olmayan bir niyet var. HDP'lilerin canım CHP'lilerinki can da bizimki patlıcan mı demesini istediler. Bu da oldu zaten. Bunu da söylediler. Hem tabanı hem tavanı HDP'nin bunu söyledi. Yani toplumsal muhalefete oralardan bile küçük yaralar açmak istediler. Yani iyi bir niyetle yapmadılar. İyi bir şey oldu. Doğru bir şeydi ama niyetleri kötüydü. Onu net olarak biliyorum. Anlıyoruz çünkü yapılanlardan artık. Bu son iki günde yapılanların tamamına baktığımızda aslında bir yoklama olduğunu öngörüyorum. Niçin yapıyorlar bunu? Yani milletvekilliklerinin düşürülmesinin AKP, MHP, Vatan Partisi aşırı sağ blokuna faydası nedir? Şudur: AKP ve MHP'nin olası milletvekili kayıpları esnasında 20-30 milletvekili kaybetse dahi meclis çoğunluğunu elinde tutmasına yarar. HDP'nin 50'ye yakın milletvekilinin milletvekilliklerinden Anayasa Mahkemesi tarafından düşürülmesi. Yani kapatma davası açıldı, HDP kapatıldı, HDP milletvekillerinin konuşmaları vesaire de bu kapatma davasına temel teşkil edeceği için HDP'nin birçok milletvekilinin milletvekillikleri düşürüldü diyelim. Ne oluyor o zaman? 50 milletvekili düşürüldü diyelim. O zaman mecliste çoğunluğu sağlama sayısı 50'nin yarısı olacağı için 25 daha düşmüş olacak. Yani AKP, MHP'den 25-30 milletvekili düşse bile, yani Deva Partisi'ne, Gelecek Partisi'ne katılsa bile, eğer HDP'yi kapatırlarsa ve milletvekilliklerini düşürürlerse HDP'nin AKP, MHP bloğunun mecliste hala hakim olmasını sağlayacaklardır. Bu birinci faydası. AKP, MHP açısından birinci beklenen, en beklenen ve amaçlanan, hedeflenen fayda bu olacaktır. İkinci faydası nedir? HDP kapatıldığı zaman haliyle iki şey olacak. İki kişiye mikrofon tutacaklar daha doğrusu. Kim? Bir tanesi Kemal Kılıçdaroğlu. CHP yani. CHP'ye mikrofon tutacaklar ve HDP'nin kapatılmasını elbette ki demokratik olmadığı gerekçesiyle, son derece haklı bir gerekçeyle CHP kabul etmiyoruz diyecek. Yani bunun siyasi olduğunu, HDP'nin kapatılmasını, parti kapatılmasını doğru bulmadığını söyleyecektir muhalefet bloku. Öyle olduğu zaman diyecekler ki bakın CHP HDP ile yan yana. Aynı şekilde Ali Babacan'a da, Ahmet Davutoğlu'na da bunu söyleyeceklerdir. Muhtemelen onlar da doğru bulmadıklarını ifade edeceklerdir. Ki muhalefet yapıyorsanız ve gerçekten de iktidarın yaptığı bir yanlışa doğru diyemezsiniz. Ama bu sefer o sağdan gelen iki partiyi de, yani kendi içlerinden çıkmış iki partiyi de HDP ve CHP ile aynı politikada buluşturmuş olurlar, olacaklar. Amaçları bu. Son olarak kim kaldı? İYİ Parti sözcüleri ve Sayın Meral Akşener. Onlar da muhtemelen HDP'nin PKK ile arasına mesafe koyamadığını anlatacaklar ve HDP'nin kapanmasını doğru bulduğunu söyleyecekler. Doğru bulduklarını söyleyecekler. Çünkü ötesi kendi tabanlarından oy kaybetmesine sebep olabilir. Bunu söylediği zaman da toplumsal muhalefet bu sefer bir kez daha bölünmüş olacak. Yani HDP'yi kapatarak farklı farklı faydalar umuyorlar. Bir tanesi meclis çoğunluğunu, özet geçiyorum tekrar. Bir tanesi meclis çoğunluğunun eğer AKP ve MHP'den milletvekilleri istifa edip yeni partilere katılsalar bile meclis çoğunluğunu hala elde tutabilmek gayreti. İkincisi muhalefet blokunu çatlatabilme gayreti. Üçüncüsü çatlatamazsa muhalefetin hepsini HDP'nin hamisi, koruyucusu olarak gösterip kendi seçmenini yeniden bloklaştırma gayreti. Bunlara ne gerek var? Normalde olması gereken nedir? Çok bariz biliyoruz ki yani en basitinden dünkü sokağa çıkma yasağının önce olmayacak deyip sonra sokağa çıkma yasağı getirilip sonra Tayyip Erdoğan'ın benim aldığım kararla sokağa çıkma yasağını iptal ediyoruz demesi gibi. Bu çok basit bir örnek. Neye örnek? Yönetemediklerine örnek. Yahu artık yönetemiyorsunuz ülkeyi. Yani ülkeyi hiçbir şekilde yönetemiyorsunuz. Bir sokağa çıkma yasağını dahi yönetemiyorsunuz. Üstelik bilim kurulu diye yetkin adamlar varken bile bunu beceremiyorsunuz. Niye? Çünkü her şeyi kendimiz yönetelim istiyorsunuz. Her şeyi Tayyip Erdoğan yönetsin istiyorsunuz. Beceremiyorsunuz. Normalde ne yapmanız lazım? Erken seçime gidip iktidarı Alternatif siyasetçilere devretmeniz lazım. Yani sistemi bu kadar kasmak yerine erken seçime gidersiniz, iktidarı verirsiniz, defolup gidersiniz. Sizden sonra gelen beceremezse o da defolup gider, tekrar siz seçilebilirsiniz. Yani bunu yapamayacakları için, bunu yapmak istemedikleri için, yani erken seçime gidecek güçleri olmadığı için, yani tekrar kazanabilecek güçleri olmadığı için erken seçime gidemiyorlar. İktidarlarını terk etmekten çok korktukları için, çok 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 fazla suça bulaştıkları için, bu ülkeye çok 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 fazla kötülük yaptıkları için iktidarı demokratik yollarla devretmemek için antidemokratik yollarla muhalefeti yok etmeye çalışıyorlar. Bunu yapmaya bence çok uzun süre önce zaten başladılar. Küçük küçük yoklamalarla bu noktaya geldiler. Muhtemelen HDP'ye kapatma davasını açacaklar. Çok üzülerek söylüyorum, muhtemelen de bu söylediklerim gerçekleşecek. Sonrasında ne mi olacak? Sonrasında diğer muhalefet partilerine sıra gelecek. Belki kurumsal kimliklerinde değil ama belediyelerinde muhalefet partilerine sıra gelecek. Belediyelerden belediye başkanlarını görevden uzaklaştırmanın tek yolu kayyum atamak değil. Bunu bütün muhalefet partilerinin ve seçmeninin değerlendirmesini istiyorum. Ve eğer dün Enis Berberoğlu'na, Farisoğlu'na ve Leyla Güven'e yapılanlara biz iki günde unutup tepki vermeye devam etmezsek, yarın HDP'ye yapılacaklara tepki vermeye devam etmezsek maalesef tek tek geliyorlar, tek tek alacaklar ve tek tek hepimizi siyasi anlamda yok edecekler. O yüzden muhalefet partilerinin bir an önce bir araya gelip yeni bir strateji oluşturmaları gerekiyor. Yeni bir anayasa taslağı oluşturmaları gerekiyor. En azından anayasa ve hedefler çerçevesinde, demokratik hedefler çerçevesinde bir araya gelinmesi gerekiyor. Yoksa bugün sana, yarın bana. Bugün HDP'ye, yarın CHP'ye, CHP'den sonra İYİ Parti'ye, sonra herkese. İyi akşamlar.